İki dudak arasından çıkan bir onurla aday olmayan ve kendi iradesiyle ben Çanakkale'liyim, Çanakkale'nin sorunlarını ben çözerim diyen bir arkadaşımızı. Harun Özcan aramızda. Hoş geldin, hoş geldin Harun Özcan. Hoş geldin Çanakkale'nin kız adı. Hoş geldin, hoş geldin Harun Özcan. Artık bağımsızlık günü. Artık iki dudak arasından çıkacak adaylara ihtiyaç yok. Burada halk var, halk.
Evet. Evet değerli dostlar, birazdan bir dakikalık saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı okunacaktır. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Lütfen bir dakikalık saygı duruşu. Değerli dostlar, çok teşekkür ediyorum. Sözlerimin başlangıcında sevgili Harun Özcan ve değerli ekibini, siz değerli dostları, gecesini gündüzüne ekleyerek bu işleri takip eden değerli basın mensuplarımızı ve siz değerli halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyoruz efendim. Hoş geldiniz. Sözlerimize başlamadan önce aramıza katılan konuklarımızı anons etmek istiyorum. Biraz yaşlandım artık, gözlüklerimi takayım da öyle.
Demokrat Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı Sayın Ercan Kalamaoğlu aramızda. Hoş geldiniz efendim. Türkiye Partisi Gelibolu İlçe Başkanı Ramazan Alan aramızda. Hoş geldiniz efendim. Halkla İlişkilerden sorumlu Ahmet Yazıcı Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz efendim. Türkiye Partisi Yönetim Kurulu üyesi Süleyman Aktaş aramızda. Hoş geldiniz efendim. Ve bir önceki seçimde Harun Bey'le omuz omuza yarışan, onunla her gittiği yerde bir bütün olan sevgili arkadaşımız Ruhan Başarır, bir önceki milletvekili adayımız aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Ve bizi bugünlere getiren sevgili Atatürk'ümüzün e, ebedi yolunda olan Atatürkçü Düşünce Derneği Başkan Yönetim Kurulu üyeleri aramızda. Hoş geldiniz efendim. Yeni Mahalle Muhtarı Coşkun Uyanık aramızda. Hoş geldiniz Coşkun Bey. Gökçeada sorumlusu Hüseyin Göktepe aramızda. Hoş geldiniz. Ve Ayvacık sorumlumuz Deniz Özcan aramızda. Hoş geldiniz efendim. Değerli dostlar, ben kimseye söz vermeden size bir fıkra anlatmak istiyorum. Bir gün Egemen'le Başbakan sohbet ediyorlarmış. Sormuş, demiş ki Egemen, ben mi büyüğüm, Özal mı büyük? Haşa demiş Sayın Başbakanım, tabii ki siz büyüksünüz. O Demirel'den korkardı, siz ondan korkmuyorsunuz. Peki demiş Egemen, ben mi büyüğüm, Demirel mi büyük? Haşa demiş Başbakanım, tabii ki siz büyüksünüz. Demirel askerden korkardı, siz askerin anasını ağlattınız demiş. Peki İnönü mü büyük, ben mi büyüğüm demiş. Siz büyüksünüz Sayın Başbakanım demiş. İnönü Atatürk'ten korkardı, siz Atatürk'ten korkmuyorsunuz demiş. Peki Atatürk mü büyük, ben mi büyüğüm demiş. Siz büyüksünüz demiş. Atatürk halktan korkardı, siz halka ananı da al git diyorsunuz demiş. Demiş ki, demiş ki Egemen, ben mi büyüğüm, Hazreti Ömer mi büyük? Tabii ki siz büyüksünüz Sayın Başbakanım demiş. Neden demiş riyakarlık ediyorsun? O bir din adamı. Nasıl ben ondan büyük olabilirim? Tabii ki siz büyüksünüz. O demiş Allah'tan korkardı. Sizin Allah'tan korkunuz yok demiş. Evet değerli dostlar. Bizim Çanı İlçe Başkanımız da aramızdaymış Türkiye Partisi. Kendisine hoş geldin diyoruz. Saygı Sunuyoruz katılımları için. Değerli arkadaşlar, partiler biliyorsunuz ön seçimdir, efendim atamadır, bir sürü kargaşa yarattı. Ama bugüne kadar hep partilerin kendi e, iradeleri doğrultusunda aday olan ve partilerin iradesi dışına çıkamayan insanlarla birlikte siyaset yaptık. Ama bugün bu mücadelede Çanakkale adına ben varım diyen Sayın Harun Özcan'a bir alkış rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, Ruhan Hanım şimdi sizlere kısa bir konuşma yapacak. Kendisini mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli Çanakkale'liler, sizlere hepinize hoş geldiniz dileklerimi sunuyorum. Bugün burada bağımsız aday Harun Özcan için hazırlamış olduğum bir konuşmayı size sunuyorum. Biz kimleriz? İktidar Partisi'nin Türkiye'yi yönetemediğine inanan mevcut muhalefet partilerinin Çanakkale'ye, Türkiye'ye fayda sağlayamadığını düşünen, Çanakkale'nin önünü açmak isteyen suskun kalabalıklarız. Şu ana kadar birçoğumuz A Partisi, B Partisi üyesi ve seçmenleriydik. Fakat Çanakkale'nin hakları hiç korunmayıp Çanakkale'ye yıllardır bir çivi bile çakılmasının yanı sıra yüzü batıya dönük olan Çanakkale'mizin önü hep kapatılmıştır. Seçimlerden seçimlere gördüğümüz milletvekilleri, seçimlerde de görmek istemeyen suskun fakat kararlı seçmenlerden oluşan büyük bir aileyiz. Bu ailevi çatısı Çanakkale Değişim Hareketi olarak adlandırdık. Bu hareketin başında iki bin yedi yılında Genç Parti'den birinci sıra adayı olan Harun Özcan'ı bağımsız Çanakkale milletvekili adayı olarak seçtik. Çanakkale'yi düşünen herkes mutlaka sandığa gitmeli ve Çanakkale'yi değiştirecek çalışkan, hep halkın arasında olacak, sadece seçimlerde değil, sürekli çalışacak olan Harun Ozan'a evet demeliyiz. Harun Özcan'a pardon, evet demeliyiz. Çanakkale ve ülkemizin geleceği için bu bir görevdir. Harun Özcan'la parti oylarına güvenen nasıl olsa partinin ilk sırasından girersem seçilirim anlayışıyla yola çıkan adaylara dur demek, ders vermek zamanı gelmiştir. Çanakkale bir ilki başaracak, Türkiye'ye örnek olacak bu seçimle tüm Türkiye'ye Çanakkale'yi tanıtacaktır.
Biz Çanakkale Değişim Hareketi olarak Harun Özcan bağımsız adaylığını destekliyor, tüm seçmenlerin dört yılda bir ele geçen hesap sorma fırsatını kullanmasını istiyoruz. Bu sefer susmayacağız. Her şey Çanakkale için, her şey Türkiye için. Ben Genç Parti milletvekili adayı olarak kendi ekibimle, arkadaşlarımla, dostlarımla bağımsız aday Harun Özcan'ı her şekilde destekliyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de sevgili aday, aday, aday arkadaşımıza teşekkür ediyoruz Nurhan Hanım'a bu güzel konuşması için. Evet, şimdi Çana İlçe Başkanı Hümet Bulut sizlere hitap edecek. Buyurun efendim.
Çok değerli vatandaşlarım, ilçe başkanlarım, belde başkanlarım, değerli misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bundan dört yıl önce iki bin yedi seçimlerinde çok değerli milletvekili adayımız Sayın Harun Özcan elini Çanakkale için taşın altına soktu. Siz, sizin mübarek oylarınızla Çanakkale milletvekili olmuştu. Ama partimiz barajı geçemediği için biz dışarıda kaldık. Bu dört yıl sonra tekrar karşımıza çıktı. Ama dört yılda yılmadı. Gece gündüz sizin için koştu. Çanakkale'yi daha fazla nasıl hizmet, nasıl hizmet ederim diye hep beraber çalışalım diye. Şimdi iki bin on bir yılında yapılacak olan seçimlerde yine elini taşın altına sokarak Çanakkale'yi sevenlerin desteğini alarak sizin karşınıza bağımsız bağımsız milletvekili adayı olarak çıktı. Sayın milletvekili adayımız Harun Özcan mübarek oylarınızla Ankara'ya gönderirsek Çanakkale'de kapanan fabrikaların, işsizliğin, yolsuzluğun, yoksulluğun hesabını soracağına inanıyorum. Cumhuriyete, laikliğe, şehitlerimizin kanıyla yıkanmış vatanımıza sahip çıkmak için iki yüz elli bin şehit verdiğimiz Çanakkale'den damatlık ve idamlık beyaz gömleğini giyen veda